Bugün hamsi tarifim var. Fırında hamsi kızartacağım. Şu kadar bir hamsim var. Temizledim, yıkadım. iki saattir de süzgeçte süzdüm. Şöyle bir peçeteyle, şöyle suyu varsa peçeteyle çekiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Attım. Şurada mısır unum var. Hepsini ayrı ayrı yapmayacağım. Üstüne serpeceğim. Bu kadar. Bu kadar yeter. Şimdi bunu tepsime dizeceğim. Şöyle tek tek tepsinin boyutuna göre düzüyorum. Balıklarımı dizdim. Mısır ununu biraz da şu şekilde serpmek istiyorum. Şöyle bir yarım limonum var. Şunu da sıkacağım. Fırınıma göndereceğim. Şimdi ısıttığım fırınıma balığımı gönderiyorum. Balığı fırınımda çıkardım. Şimdi tabağıma alacağım. Çıtır çıtır olmuş.
Bakın. Çıtır çıtır.